Amasya'dan merhaba sevgili silahsever e, avcı dostlar. Şimdi bu bizim bir kardeşimiz var. İsmini söylemiyorum. Serhan olduğunu kesinlikle söylemem. Bu onun özel koleksiyonundan aldık biz bu tüfeği. Bu tüfeğimiz şöyle biraz alttan da yakın alabiliriz. Sıkıntı yok. Bu tüfek Üzümlü Zümrüt Silah Sanayi'nin bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapmış olduğu tüfek. Ee, Amerikan Maverick bin dokuz yüz, Amerikan Maverick seksen sekizin bir benzeri namlu olarak sadece mekanizması farklı. Seçilmiş bir Türk tipi ceviz. Yine e, çizgili, şeritli, meritli böyle damarlı. E, gümüş kaplama bir gövde. Komple el işçiliği. Yani yüzünü adam eline almış, tığıyla işlemiş. Helal olsun o zamanki adamlara. Şu parçası alüminyum. Tüfeğimiz geri gelmez. Tetiğini şöyle hemen şuradan emniyetini açalım. Tetiği düşürelim. Gördük mü? Tetik düşünce geri gelir. Hemen şuradan bir tane fişek alıyorum, doldurmayı gösteriyorum. Şöyle basıyoruz. Geri gelmez. Niye? Kurulu. Ya tetiğe basacağız ya da şu düğmeye basacağız. Şu düğmeye basıp şöyle çektiğimiz, ittiğimizde fişeği ağzına alır. Namlusu çelik, gövdesi yedi bin yetmiş veya yedi bin yetmiş beş alüminyum, monoblok bir namluya sahip. Yine şu alt borusu çelik ve bu borunun e, dış yüzü, namlunun dış yüzeyi beyaz, mat kromla kaplı, namlu içi beyaz, kromla kaplı. Dediğimiz gibi tetiği düşürdük. İçinde fişek var ama onun kapsülü yok. Şöyle aldık. Bu gerideyken sağını solunu kontrol edebiliriz arkadaşlar. Bak şu hatayı yapmayın sakın. Fişeği şuraya bastık. Tüfek dolu dediniz. Tetiği düşürdünüz. Şöyle yaptınız. Bak bu fişeği ağzına aldı. Bu pompalılarda en büyük kaza sebebi budur. Tetiği çektin, gün patladı, karşıdaki herif gitti kimise. Adama Allah rahmet eylesin. Evet. Bu bu şekilde. Tüfeğin böyle doluşunda. Ava gittik. Avdan geldik diyelim şöyle. Boşaltıp doldurup boşaltması şu şekilde. İçinde fişek var. Mekanizma geri gelmez, tetiğe bassan patlayacak. Tüfeğinizi emniyete alıyorsunuz. Şu düğmeye basıp şöyle çekip bıraktığımızda ağzındakini sonra şöyle basılı tutup böyle yaptığımızda yedi sekiz tane kaç fişek varsa hepsini dışarıya atar. Yine namlusu çizilmez beyaz sert kromla kaplı, elli bir santim namlusu var. Tüfeğimizin ucunda adam buraya sıfır bir o zaman rampa tipi arpacık yapmış. Yine şöyle hedefe de doğrultmuş olmuyor. Ha, şöyle yapak. Bu tüfeklerden daha doğru dürüst ateş edilmemiş. Tüfeğimizin genel görüntüsü bu. Biraz yakın alabilir miyim şurayı? Bak şöyle gördüğünüz gibi komple tığ işçiliği, tüfeğin işçiliği. Şurada Zümrüt Silah Sanayi diye yazıyor. Bu da bu şekilde bir tüfek. Tüfeğimiz bu. Hafif iki kilo yedi yüz elli, iki kilo sekiz yüz, belki dokuz yüz gramlık bir tüfek. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.